Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Bayağıdır video atamıyordum. Neden derseniz <clears throat> benim liglerim vardı. Video atmak aklıma gelmedi liglerden dolayı. Şimdi lig devre arasına girdi. Grubumuzda şu an birinciyiz. 4 maç oynandı. 4'ünü kazandık. <clears throat> Ben Ordu Spor'da oynuyorum bildiğiniz gibi. Hani sebep buydu. Şimdi ikinci yarı başlayan boşlukta video atmaya çalışacağım. Ondan sonra yine böyle bir araya girebiliriz. Ondan sonra yine aralıklı aralıklı videolar gelecek. Arkadaşlar o zaman gidip biraz FIFA oynayalım, kafamız dağılsın. Şöyle. Arkadaşlar özür dilerim. Pardon. Şarkı takılıyor bana ya. Şarkı takılıyor. Arkadaşlar kadromu da göstereceğim bundan sonra. Ata aldım, başladım. Ne yapıyor ya? Foden'ı atmak çıktım. Olsun. Şu an değişik bir yönü var arkadaşlar. Ben hala çözemedim. Foden ne yaptı? Tamam olsun, evet. Şöyle Phil Foden çekti soluna. Phil Foden. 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 Foden ve gol. İşte Foden'ın şu golleri çok çok seviyorum. Biraz dalgalı oynuyorum şu an, dalga geçerek. Rakip basit.
Atla zıpla Aubameyang. Ah be. Şut fake atmaya çalıştım. Werner'in gol sevincini sevmedim. Çık kaleci, kaleci çıkart. Çık kaleci. Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Dön geri, geri dön. Da geri dön. Foden'a yol. Foden gerisi sende bebeğim. Foden. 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 Vay canına, ah be. Jadon Sancho. Jadon Sancho. Klas bir gol. Dalgalı oynuyoruz. Bam bam. Sancho şöyle yaptı çalımını. Sancho bir daha hadi. Sancho geçti Sancho. Sancho, Sancho, Sancho ikinci çalım. Sancho kaldırdı topu, çekti, vurdu ve gol. Jadon Sancho yap gol sevincini. Sancho çılgın. Rüzgar Proke 52 NYCFC 5-0. Kolay zaten. Jetonları ver bakayım.
Şu etkinlikler bitsin arkadaşlar, size takım göstereceğim. Bir de arkadaşlar ben şimdi takımı çok önemsemiyorum öyle Toti Moti. Seçkin oyuncularına kuruyorum. Ben kimyayı unutmuşum. Ondan dolayı şimdi tekrardan para biriktiriyorum ki şu kimya ile Premier Lig oyuncuları arıyorum. Atıyorum Manchester City, işte Liverpool, Manchester United, Arsenal, Newcastle. Dalga geçtim. Werner. Şu bölgeye düşür. Ah Alex be. Bravo Aubameyang. Çık üzerine. Ah kaçırdım. Foden, Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden, Foden. Konuşturdu klasını. Gol sevinci değişik. Foden'ın gol sevinci öyle değil. Ben PES'in şu yanını seviyorum. Her oyuncu kendi gol sevincini veriyor ve her oyuncu her gol sevincini yapabiliyor genelde. Gerizekalı. Yolla Werner'e. Werner indir oğlum. Ne yaptın? <laughs> Jadon Sancho, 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 Sancho. Sancho gidiyor. Attı fake. Çalımı yanlışlıkla yaptım. Başka bir şey yapacaktım. Çok önemli lazım bir çalım yapacağım. Foden gel. Al Foden. Foden'a ver. Foden'a ver. Lan Foden sen mi aldın? Hı. Foden. Foden. Foden şöyle şut fake attım. Werner'e çarptı, offside. Bu nasıl bir O Bergius. Bergius. O Bergius. Foden çık oğlum. Ya hareketi tam yapıyordum. Pas bir tık önceden çıktı. Onu yapacağım oğlum. Gıcık oluyorum. Normalde yaparım. Şimdi videoda yapamıyorum. Yapacağım. 86. dakika. Al topu. Kimin aldığı önemli değil. Salla şöyle. Gene Foden. Tamam güzel. Foden. Timber da geçti. Hop ya yaptım. Yaptım. Ah. Arkamdan Timber geldi. Şerefsiz Timber. Alsana topu. Hernandez. Alaba. Alaba. Alaba seni de. Alaba. Maç bitti şimdi. At lan öne. Nereye atıyorsun kardeşim? Hemen çık. Hemen çık. Fabinho attım. Hadi 90 artı 5. Puh. Bizim genimiz 85, 12, 93. Yeneriz. Liverpool. Hoppa. Hadi bu maçı da alalım. Güzel bir video çıkaralım. Bayağıdır çekmiyorduk. Atak oynayacağız. Yanlış bir hareket yaptık. Pardon. Ve Sancho. Sancho. Çöktü soluna. Attı Sancho. Adam dokundu arkadan vuramadı. Fabinho eski takımına. Bravo Lex be. Bravo, bravo Varane. Şimdi çık kay, ayakta kal. Bravo. Sancho bıraktı falan. Tamam, bu maç biraz ciddi oynuyor. Rashford gördü. Aubameyang. Aubameyang. Werner. Foden. Rashford. Rashford çabuk at.
Biz de hızlıyız canım. O nasıl bir çalım? Bravo Rafael Varane. Uzun bir pas şimdi Werner'e. Werner. Werner bıraktı Aubameyang'a. Aubameyang yaptı fake'ini kalecinin parmağına. Yapmış demin parmağına çarptı kaleci. Bravo be Varane be. Harikasın be. Çok harikasınız be adamlar. Atakları da kayarak kesilmiyor. Rashford. Rashford çık. Sen hepsinden hızlısın. Klasına yakışan bir gol at bakayım. Haydi Rashford. Aslanım Rashford. Rashford be, niye çalım attın oğlum? Basılı tutuyordum ben. İki takımda da Fabinho var. Onlarınki çakma hocam. Bizimki gerçek. Alaba yeme şu çalımları. Alaba. Oh, çok güzel kestim. Foden. Bravo Varane. Mane'ye vurdurdu kaleciler. Yapma. Sancho bırak Foden. Foden. Gerisi sende aslanım. Foden. Foden. Git solunla bir klas bir gol at. Foden. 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 Van Dijk'a da geçti. Foden. Çaktı 90'a. Foden Van Dijk'a da geçti. Vurdu. Çok güzel vurdu. Tam 90'a. Kaleci hareket bile edemiyor. Aubameyang. Jordan Henderson. Hala atak oynayacağız. Defansife geçmeyeceğim. Ve maç bitti. Yes. Bu maçı da kazandık. 81 jeton da kaptık. Takımı göstereyim şu an size, yapacağım değişiklikleri söyleyeceğim bir de.
Arkadaşlar şu anki takımım bu şekil. Werner, Foden, Rashford, Aubameyang, Fabinho, Sancho, Leo Hernandez, Leonardo Hernandez, Alaba, Varane, Alexander Arnold ve Leno. Değişikliğim Alaba, Aubameyang ve Hernandez yerine Premier Lig oyuncuları gelecek. Hatta bir tanesini bakalım. Şu anlık bak, sol bek bakalım. 157.000 TL'ye. Premier Lig. Rating 80, 86. Geç. L Shaw var. Digne var. Tierney var. Alex Telles var. Şöyle bir Digne alalım. Nasıl ya? Kaç lira? 168 bin. Burada 160 bin. Pardon oğlum, ben yanlış gördüm. <laughs> Reguilon. Geçerli fiyat ne? 168 bin. Ben bunu takip. Şeye bakalım. SNT. Geç, geç. Richarlison var. Cavani var. Bunun da geçerli fiyat. En iyisi biz Cavani'yi alalım. Forvet hattında bir şey kuralım. Bir tane de sol bek takip ettik. Şöyle ödüllerimizi de toplayalım.
Ödüller açıldı. Takım kimyası 64 oldu. Seviye atlama paketi ve bir yeni diziliş kazandı. Güzel. Tamam, şu anda başka bir şey yok. Şimdi bu manga değiştirdiğimiz zaman forvet hattı tamamlanıyor. Full uyumlu oluyorlar. Bunları da önceden aldığım ama kimyadan dolayı diğer oyuncuları soktuklarım. Mesela ben kimyayı unuttum oyunda. O yüzden. Kimya şu an 64, gen 86. Aynen iyi. Şimdi bir tek sol bekte stoper değişecek. Full Premier Lig yapacağım. <coughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Devam için kanalıma abone olup like atmayı ve bu tür futbol oyunlarının, yeni tür oyunların videolarını atmam için yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.